Herkese merhaba arkadaşlar. Baran Dilan'ın anne olmak istediğini duyunca çok mutlu oldu. Baran baba olmak için çalışmalara başladı. Baran ve Dilan'ın hayali gerçek olsun. Bebek Karabey doğsun, bizler de hala teyze olalım. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Baran Gül'ü her zaman çok sevdiğini ve Gül'ü küçük kız kardeşi gibi gördüğünü söylemişti. Baran Gül'e düğün hediyesi olarak bir ev ya da iş yerine ait bir tapu verdi. Baran her geçen gün Fırat'ın hem güvenini hem de sevgisini kazanmaya devam ediyor. Bu yaşananlar ileride Cevahir ve Hasan'ın Baran'a zarar vermeye çalıştığında Fırat engeline takılacaklarını gösteriyor. Cihan bütün Karabeylere bir sürpriz hazırladı. Cihan gerçekten konağın en tatlı insanı. Cihan çocukluk fotoğraflarından oluşan bir slide gösterisi hazırladı. Baran, Gül, Fırat ve Cihan'a ait bu resimler herkesi mutlu edecek. Tüm Karabeyler Baran ve Dilan'dan gelecek mutlu haberi de bekleyecek. Fırat ve Gül odalarına gitti ve ikisi de gerçekten çok üzgün. Gül Fırat'a birazcık haksızlık ediyor. Bence Gül Fırat'ı anlamalı ve onu o şekilde kabullenmeye çalışmalı. Fırat ve Gül'ün mutlu olmasını isteyenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Baran ve Dilan sabah uyandığında Dilan biraz daha uyumak isteyecek. Ben hala Dilan'ın hamile olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Dilan yorgun olmadığı sürece çok uyumayan bir kız. Umarım bebek Karabey hemen dünyaya gelir ve Baran mutlu olur. Biz de Baran'ın mutluluğuyla mutlu oluruz.